Herkese merhabalar, Fatoş'un Güncesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam ölçülü, garantili harika bir reçel tarifi hazırladım. Bugün şeftali reçeli yapacağız. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle iki kilogram şeftalimizi yıkayıp kuruladıktan sonra bu şekilde ince ince kabuklarını soyalım. Tüm şeftalilerimizin kabuklarını soyduktan sonra şeftalilerimizi doğrama aşamasına geçelim. Şeftalilerimizi doğrama aşamasına geçmeden hemen önce sizlere şeftali seçerken neye dikkat etmenizle ilgili birkaç ipucu vermek istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle seçmiş olduğunuz şeftalilerin çok sert olması gerekiyor arkadaşlar. Yani çok ezik e, şeftali seçerseniz reçel yerine marmelat olur. Bunu da not olarak belirteyim. Mutlaka ama mutlaka çok sert şeftali olmasına dikkat edelim. Tüm şeftalileri bu şekilde soyduktan sonra derince bir tenceremizin içerisine şeftalilerimizi elma dilimi olacak şekilde doğrayalım. Ve soymuş olduğumuz şeftalilerimizi öncelikle tam ortadan olacak şekilde ayıralım ve içerisindeki çekirdeğini çıkaralım. Çekirdeğini çıkardıktan sonra şeftalilerimizi elma dilimi şeklinde dilimleyelim. Her bir şeftaliyi sekiz dilim olacak şekilde dilimledim arkadaşlar. Şeftalileri doğrarken arkadaşlar eğer içerisinde çürük varsa bu şeftaliyi kullanmayın. Aksi takdirde reçelinizin bozulmasına sebep olur. Onu da not olarak belirtmek istedim. Çekirdeğin bırakmış olduğu minik beyazlıklar oluyor. Onu bıçak yardımıyla alabilirsiniz eğer çok fazlaysa. Bu şekilde tüm şeftalilerimizi dilimleyelim. Daha sonra üzerine şekerini aktaralım. Şeftalilerimizin dilimleme aşaması neredeyse tamamlandı arkadaşlar. Bu aşamada üzerine şekerini ilave edelim. Ve üç buçuk su bardağı toz şekerimizi şeftalilerimizin üzerine gelecek şekilde aktaralım.
Her tarafına eşit olacak şekilde aktardıktan hemen sonra bir su bardağı küp şekerimizi mutlaka ilave edelim. Küp şeker reçelimizin daha uzun ömürlü olmasını sağlayacak. Ve üzerine kapağını kapattıktan sonra ben bir gün sonra çekimlerime devam ettim arkadaşlar. Yani en az on beş on altı saat şekerde şeftalilerimizi beklettim. Eğer zamanınız yoksa bu işlemi sabahtan da yapabilirsiniz. Ve reçelimizi ocağımıza aldıktan hemen sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuzsuz tereyağımızı ilave edelim. Bir çay kaşığı limon tuzu ilave edelim arkadaşlar. Tereyağı reçelimizin taşmamasını sağlayacak. Aynı zamanda daha parlak görünmesini sağlayacak. Ve tuzsuz olmasına dikkat edelim arkadaşlar tereyağının. Limon tuzunda biliyorsunuz koruyucu özelliği var. Aynı zamanda lezzeti dengeleme açısından limon tuzunu da mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde otuz dakika boyunca üzerini kapatmadan reçelimizi kaynatalım. Tereyağı eklediğimiz için gördüğünüz gibi asla bir köpürme yok, taşma da yok. Yani reçel yaparken arkadaşlar tüm reçellerinizde tereyağını mutlaka eklemenizi tavsiye ediyorum ki gördüğünüz gibi köpürmeden, taşmadan reçel yapabilirsiniz. Bunu da not olarak sizlerle paylaşmak istedim. Önemli püf noktalardan bir tanesi. Diğer taraftan hemen reçelimiz kaynarken sizlere hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra da zil simgesine basarsanız yayınlamış olduğum tüm videolar size anında bildirim olarak gelecektir. Kanalıma abone olan, yorum yapan, destekleyen arkadaşlarıma da buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ve reçelimiz neredeyse kaynadı arkadaşlar. Yani otuz dakika sonunda reçelimizin içerisinden şeftali dilimlerimizi bir kasenin içerisine seçerek alalım. Süzerek şerbetini olabildiğince çok almadan şeftali dilimlerimizi bir kasenin içerisine alalım. Ve kalan şerbeti tekrar on dakika boyunca kaynatalım ki reçelimizin kıvamı çok daha koyu, çok daha güzel olsun. Bu işlemi tüm reçel tariflerimde deniyorum mutlaka. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu işlemi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani reçellerinizin kıvamı çok daha koyu olacak. Çok daha lezzetli olacak. Tüm şeftalilerimizi ayıkladıktan sonra on dakika boyunca şerbetimizi kaynatalım. on dakikanın sonunda tekrar şeftali dilimlerimizi şerbetimizin içerisine aktaralım.
Şerbetimiz kaynarken arkadaşlar kıvamını çok anlayamazsınız. Reçelinizin kıvamını anlamak için bir kaseye bir iki damla şerbetinden aktarıp buzdolabında bekletin. Ve daha sonra kontrol edin. Eğer istediğiniz kıvama gelmişse reçelinizin pişme süresi de tamamlanmış demektir. Bu da küçük bir püf nokta. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. on dakikanın sonunda tekrar şeftalilerimizi şerbetimizin içerisine aktarıyoruz. Ve bu şekilde dört beş dakika daha kaynattıktan sonra reçelimizi ocaktan alacağız. Yani toplamda reçelimizi kırk beş dakika boyunca kaynattım. otuz dakika boyunca şeftali dilimleriyle kaynattık. Tekrar şeftali dilimlerini aldıktan sonra on dakika kaynattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar şeftali dilimlerimizi aktardıktan sonra dört beş dakika bu şekilde tekrar şeftali dilimlerinin ısınmasını sağladıktan sonra ocaktan alalım ve sıcak sıcak kavanozlarımızı alalım. Kavanozlarımızı mutlaka bir gün önceden kaynatıp dezenfekte ederseniz çok daha sağlıklı olur. Kesinlikle kuru olmasına çok dikkat edin kavanozlarınızın. Aksi takdirde reçelinizin bozulmasına sebep olur. Aynı zamanda kapaklar da aynı şekilde dezenfekte edip kuruladıktan sonra kullanabilirsiniz. Reçelimizin kıvamı gayet güzel oldu. Şu an çok sıcak olduğu için soğuduktan sonra daha da kıvamını alacaktır. Reçellerinizi bu şekilde sıcak sıcak kavanozlarsanız vakumlayarak daha uzun süre e, saklayabilirsiniz arkadaşlar. Reçelimizi kavanozumuza aldıktan sonra bir peçeteyle kenarlarını silelim ve sıkıca kapatıp ters çevirelim. Tamamen soğuduktan sonra serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Kalan reçelimizi de diğer kavanozumuza aldıktan sonra tekrar kenarını sildikten sonra e, mutlaka kapağını kapatırken arkadaşlar bir bez veya e, peçeteyi iki üç kat yaparak tutarsanız elinizde yanmamış olur. iki kilogram şeftaliden bu ölçülerde, yani iki tane beş yüz milimlik kavanozumuz doldu. Reçelimiz soğuduktan sonra daha da berraklaşıyor arkadaşlar. Yani sıcakken çok az da olsa daha e, bulanık oluyor rengi. Onu da not olarak sizlerle paylaşmak istedim. Tarifimi denedikten sonra yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiler, saygılar.